Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere şu şekilde bir makrome anahtarlık nasıl yapılır onu göstermek istiyorum. Şu şekilde nişan hatırası olarak dağıtılacak. Size de nasıl yaptığımı göstermek istiyorum. Şu şekilde gold renginde bir anahtarlık halkamız var. Ve tek burgu 2 milim makrome ipimiz var. 80 santim uzunluğunda makrome ipi kesiyorum. Bunu ikiye katlıyorum. Toplamda 4 tane takacağız. Yani 4 tane 80 santim uzunluğunda makrome ipimiz olması lazım. Bunu bu şekilde takıyorum. Ve böyle içinden çekiyorum. Bu şekilde. 4 taneyi de aynı şekilde takacağım. Şimdi örme işlemine geçeceğim. Bu şekilde 4 tane ayrı ayrı taktık. Şimdi ilk dörtlü grubumu ayırıyorum. İkinci dörtlü grubumu da şu şekilde en ortadakini alıyorum. Bunu sabit tutuyorum. Diğerlerini bunun üzerine düğüm atarak ilerliyorum. Bir tane attım. Aynı şekilde bir tane daha düğüm atıyorum. Bırakıyorum. Arkadakine geçiyorum. Yine ip elimde sabit. Bir tane düğüm attım. Hemen bir tane daha atıyorum ve bırakıyorum. Ve düğüm atarken de biraz aşağı doğru böyle meylettiriyorum. Bir tane düğüm atıyorum. Bir tane daha düğüm atıp bırakıyorum. Bu şekilde bu 4 tane ipimizi ördük. Şimdi aynı şekilde buraya da yapacağız. Yine en ortadakini elime alıyorum. Diğerlerini onun üzerine düğüm atıyorum. Bir tane attım. Bir tane daha atıp bırakıyorum.
Bu şekilde şöyle baklavamızın en üst tarafını oluşturduk. Şimdi buradan iki tane kenarlardaki ipleri bırakıyorum. Ortadaki 4 tane ipime düğüm atacağım. Bu şekilde sol taraftaki ipi üste alıyorum. Sağ taraftaki ipi onun altından geçirip ortasından çıkartıyorum. Şimdi aynı şekilde diğer tarafa da yapıyorum. Böyle yapıyorum. Bunu altından geçiriyorum ve ortasından çıkartıyorum. Şimdi bu baştaki ipi alıyorum yine. Burada örmüş olduğum ipti bu. Alıyorum. Bunu bu sefer buradaki ortaya doğru getireceğim. Yani şurayı yapmış olacağım. Bir tane düğüm attım. Bir tane daha düğüm attım. Bir tane düğüm attım. Bu düğüm atma işlemlerini yaparken de bir yandan da yani kendiniz burayı hareket ettirmek zorundasınız. Ortaya doğru gelsin diye falan. Ona da dikkat etmemiz gerekiyor. Dümdüz düğüm atınca tabii ki bu kendi kendine bu şekiller oluşmuyor. Kendimiz elimizle böyle hareket ettiriyoruz. Bu şekilde burada ortaya geldim. Şimdi aynı şekilde diğer taraftan da aynı işlemi yapacağım. Bu ipim sabit. Diğerleriyle onun üzerine düğüm atıyorum. Evet, ortaya geldim. Ortaya geldiğimde bu diğer düğüm atmış olduğum ipi elime alıyorum. Yine bunun üzerine, burada devam ettirdiğimizin üzerine düğüm atmaya devam ediyorum.
Evet, bu şekilde buradan aşağı kadar indik. Şimdi en ortadaki ipi alıyorum. Şu dörtlünün en başındaki ipi. Şunun devamıymış gibi buraya da aynı şekilde aşağı doğru düğüm atacağım. Şimdi yine iki kenardaki iki ipi bırakıyorum ve ortadakine yukarıdaki gibi düğüm atacağım. Yine burada yaptığımız işlemi yaparak modelimizi bitireceğiz. Evet, en sona geldim. Yine bunun üzerine şu şekilde bir tane düğüm atıyorum. Normalde iki tane atıyorduk. Bu sefer bir tane atıyorum. Ve bu şekilde örme işlemimiz bitti. Şimdi bu şekilde örme işlemini bitirdikten sonra sıra geldi şurayı sabitlemeye. Bağlamak için yine bunun ucundaki iplerden faydalanacağım. En uzun olan ipi kesiyorum. Şu kadar bir püskül bırakacağız. Ona göre oradan aşağısını kesebiliriz. Modelimiz böyleyken arkasını çeviriyorum. Şu ipi şöyle katlıyorum. Buraya koyuyorum. Ve bu ipi buraya sarıyorum. İki kere saracağım zaten.
İkinciye geldikten sonra şu uzun ipi buradaki delikten geçiriyorum. Şu yukarıdaki ipi çekince şu alttaki ip zaten onun arasına giriyor. Şimdi şuradan şöyle kesiyorum. Ve ipimi şunun arkasına sıkıştırmış oldum. Fazlalık iplerimi de kesiyorum. Boyunu da göz kararı kesiyorum. Şurada görmüş olduğunuz gibi kesilmiş ipler var zaten. Onlarla aynı boyda kesiyorum. Şuraları makrome tarağıyla tarıyorum. Herhangi bir başka bir tarak da olabilir ama en rahat gerçekten bu taraklarla taranıyor. Şimdi bunu karta takacağım. Bunun için şöyle kağıtlarda delik açan bir aparat var. Onu kullanıyorum. Şöyle deliği açtıktan sonra bunu buraya misina yardımıyla bağlıyorum.